Merhaba sevgili ve değerli kriminal sever ailem. Tülay'la Cinayet Saati Kâbus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Ben kırk gün evvel ilk videomu yayınladığımda kırk gün sonra yedi yüz aboneden fazla abonem olacağını hiç düşünmemiştim açıkçası. Bu yüzden hepinize tekrar tek tek canı gönülden teşekkür ederim. YouTube analizlerde hangi ülkelerden izlenildiğini de görüyorsun. Hakikaten çok güzel bir uygulama. Bir gün screenleyeceğim, hepinize teşekkür ederek yayınlayacağım. Yalnız ben zannediyorum ki işte kendi küçük dünyamda e, videomu işte paylaşacağım. Almanya, Türkiye, yalnız İsrail, Kanada, Amerika, İngiltere, Gürcistan, yani hiç aklıma gelmeyen bir sürü bir sürü yer. Azerbaycan'dan çok var. Hatta ilk izleyen ülkelerden biri. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Şöyle bir şey düşündüm teşekkür olarak. Birinci aboneye ulaşınca İnşallah şey yapmak istiyorum. Canlı yayın. Katılmak isteyen arkadaşlar altına isimlerini yazarlar. Canlı yayında çekiliş yaparız. İkişer adet iki kişiye kitap göndermek istiyorum. Tabii ki polisiye. Nereye çıkarsa çıksın oraya göndereceğim. O arkadaşlar da küçük bir video yaparlar, çekerler. Biz de burada paylaşırız ve böyle bir ben size teşekkür etmiş olurum. Böyle bir hoşluk olur ayrıca. Ama bunun için ayrı bir video çekeceğim zaten. Umarım kısa zamanda da ulaşırız bine. Desteklerinizin tabii ki devamını bekliyorum. Bu platformda destekler bununla oluyor. Artık bunu aslında her defasında da söylüyoruz ama siz biliyorsunuz aslında bunu. Instagram'da da varım. Tülay'la Cinayet Saati. Bugünkü olayımız arkadaşlar. Bir izleyicimiz biliyorsunuz istemişti tekrar hatırlansın, tekrar anlatılsın diye. Ben bilmiyordum. Çok korkunç bir olay. Yalnız şöyle bir şey var. iki bin sekiz yılında olmuş, gerçekleşmiş. Bir de T V ikide bir belgesel çekilmiş. Onu da izledim zaten. Orada izlerken tabii ki eşi Tahsin Bey'i gördüm İlknur'un. İlknur İslam. Ve şöyle düşündüm, aradan çok fazla zaman geçti. Biz tekrar gündeme getireceğiz. Kaç kez gündeme geldi bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Ben pek böyle konuları izlemiyorum etkilenmeyeyim diye. Çünkü kendim kendimce anlatmak istiyorum. Ama e, umarım yeni hayat kurduysa kimseyi kırmam. Tekrar gündeme getirdiğim için. Ama belirtildiği gibi bunlar hem duayla anılacak, hem ibretlik, hem bir hatırlama. Ama insan olan hiç kimse galiba bunu yine de yanlış anlamaz. Çünkü Tahsin Bey'in bir parçası neticede İlknur ve iki yavrusu. Çünkü normal bir ayrılma değil ki bu, bu korkunç bir olay. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ve bunu belirttikten sonra bugünkü korkunç olayımıza geçiyorum arkadaşlar.
İlknur İslam olayı. yirmi sekiz yaşındadır İlknur. İstanbul Gazi Osman Paşa'da iki yavrusu ve Tahsin Bey ile birlikte sakin, normal bir hayat yaşamaktadır. Ta ki yirmi bir Aralık iki bin sekiz gününe kadar. Ta ki bir şeref yoksunu cani tarafından katledilene kadar iki yavrusuyla birlikte. Annesi o çekilen belgeselde tabii ki bu olaydan sonra doğumunu bile şöyle yorumlayacaktır İlknur'un. O kadar zor gelmişti ki dünyaya, o kadar zor bir doğum olmuştu ki sanki bu dünyaya gelmek istemiyorum anne demişti. Tabii ki lanet olsun o caniye ki anneye yıllar sonra doğumu bile böyle yorumlatıyor. İlknur'u anlatır anne, doğal, kendi halinde, kardeşlerine düşkün, kardeşlerin en büyüğüdür. Anne gibidir der. Yani o genç yaşında bile annelik yapar kardeşlerine, eve sahip çıkar, öyle biridir. Ve bu hali büyüdüğünde de değişmez, genç kızlığında da değişmez, evliliğinde de değişmez. Maalesef bu olay başına gelmeden de değişmez. Yani İlknur hep kendi halinde sakin, kimseye zararı olmayan biridir. Böyle bir kadıncağıza hangi şeref yoksunu neden zarar vermiştir ki? Ve evliliği anlatır, evliliğe giden yolu. Annesi der ki aslında İlknur'un çok isteyeni vardı ama o Tahsin'le tanıştı ve Tahsin'le tanıştıktan sonra dedim ki kızım Tahsin'le mi evlenmek istiyorsun? Evet, Tahsin'le evlenmek istiyordu. Tahsin Bey de öyle anlatıyor. Çok uyum sağladık, çok iyi anlaştık ve bunun için de iki ay içinde evlendik zaten der. Çok da kıskanır Tahsin Bey'i. Yani çok seviyordur. Annesi de öyle anlatır zaten. Ve Tahsin Bey'in de yorumu şöyle, ona bir de tabii güldüm. yüzde seksen yedi mutluyduk der. yüzde on üç de işte herkesin yaşadığı sorunlardan, öyle de uyumlu bir çifttir. Ama İlknur çok ilgi bekler Tahsin Bey'den. Aslında çok sohbetli, çok sohbet eden bir çifttir. Ama yine de hep sevdiğini söylesin ister. Hep ilgi göstersin, hep sorsun. Bir de İlknur'un aslında çok tedirgin biri olduğunu, yani öyle herkese çabuk güveneyim ya da çıkayım, oraları gezeyim, buraları gezeyim, öyle de değilmiş İlknur. Tam tersi, bir yere gideceği zaman Tahsin Bey'e sorarmış, e, nasıl gideyim, hangi arabaya bineyim, hatta gitmese daha iyi. O kadar da dikkatli bir tedirgin biriymiş aslında. Ve hamile kalır İlknur. Tüm aile sevince boğulur. Zaten İlknur çocukları çok sevmektedir. Çocukları olduğunda da bu mutluluğu kat kat katlanır. Yani o kadar mutludur. Bu videolarda da mutlaka hepiniz izlemişsinizdir. O içten aminleri, Tahsin Bey'in o çocuklara seslenişi, ikisinin birlikte o amin deyişleri hakikaten yani çok gerçekten çok düzgün ailelermiş.
Çocuklarının ismi ise oğlan dört buçuk yaşında vefat ettiğinde dört buçuk, İnci Melek ise bir buçuk yaşındadır. Ve olaydan bir gece evvel İlknur annesinin evindedir ailesiyle birlikte. Annesi ve erkek kardeşi şöyle anlatıyor, diyor ki, diyorlar ki o gece o kadar güzeldi ki, o, o gece başka bir şey vardı İlknur'da. Hatta erkek kardeşi dalga geçer, der ki ya sen nereye gidiyorsun bugün, bugün bir farklılık var sende. Öyle bir farklılık görürler o gece onda. Hatta annesi eve gitmeyin, bu gece burada kalın der ama onlar eve gitmek isterler illaki ve eve giderler. Tabii ki annesi sonradan keşke kapıyı kilitleseydim de eve de gitmeselerdi diyecektir. Ama işte bilsek başa ne geleceği, tabii ki bu yüzden bu yüzden bile kendini suçlamaktadır kadıncağız ki suçlanacak tek bir kişi var aslında. Bu şekilde eve gider İlknur, kocası ve iki yavrusu. Bir gün sonra normal her zamanki gibi Tahsin Bey, İlknur, dört yaşındaki oğulları Batuhan kahvaltı yaparlar. Saat dokuz buçuk gibi Tahsin Bey işe gider ama iş yeri zaten yüz metre ilerisidir evin. Yani iş yerinden evi görür, evden de iş yerini görür. Hemen bitişik. Normalde kahveye gitmezdim der, öyle anlatıyor belgeselde. Ama o gün bütün arkadaşlar kahvehanede olunca ben de gideyim dedim, oturdum. Onlarla oyun oynuyordum. Onlarla oyun oynarken bir telefon gelir Tahsin Bey'e arkadaşı tarafından, panik halinde bağırarak Tahsin çok çabuk eve gel der. Yani o arkadaşının paniğinden çok önemli bir şey olduğunu anlar. O yüzden hemen fırlar ve eve gider. O kapıdaki kalabalığı görünce bir şaşırır önce. Çünkü ağlayanlar, yani çığlık çığlığa olanlar ve der ki herhalde Batuhan balkondan atladı. İlk aklına o gelir. O, o şokla, panikle yukarıya doğru çıkar ve zaten daha merdivenlerden çıkarken kırmızı sıvıları görür ve daireye girdiğinde önce Batuhan'ı görür. Dört buçuk yaşındaki Batuhan'ı görür. Tabii ki şok olur çünkü yavrusu boğazından katledilmiş şekilde orada yatmaktadır. O şokla hem e, önce Batuhan'a sarılır, sonrasında İnci Meleği arar. Ama maalesef İnci Meleği bulduğunda da İnci Meleğin de abisinden farklı bir görüntüsü yoktur. O da aynı şekilde katledilmiştir. O şokla ne yapacağını şaşırır zaten adamcağız. Bir aşağıya bir yukarı gider. Gider önce bir kapının önünde bir oturur. Bir şok olur. O sırada ambulans gelmiştir. Aslında ambulans İlknur'u almıştır, götürüyordur ama o farkında bile değildir hiçbir şeyin.
O panikle kayınvalidesini arar ve anne koş yetiş, anne koş sana ihtiyacım var der ve İlknur der. Kadın da anlamaz ne olduğunu, onu orayı tekrar kapatır. Sonrasında tabii ki polis ekipleri gelir. Gaz kokusu duyulur o arada. Giderler, gazı kontrol ederler, kapatırlar. Sonradan ortaya çıkacaktır neden olduğu bunun. Ve polisler hemen o an sorgulamaya başlarlar herkesi. Çünkü bilmek isterler kim girmiştir, kim çıkmıştır, bu olaya kim sebep olmuştur. Ama kimse yabancı birini görmemiştir. Kapıda zorlama yoktur. Evde her şey normal duruyordur. Kahvaltı masasını görürler ve polisler bunun üzerine Tahsin Bey'in hiç evden çıkmadığını, o gün bütün gün evde olduğunu ve bu olayı onun yaptığını düşünürler. Yani bu şok arasında adamcağızı tabii ki sorguya götürürler. Ve ona sürekli sen neden yaptın, sen neden yaptın derler. Yalnız götürmeden evvelde ondan şüphelendikleri için Tahsin Bey'in yeğenleri de duymuştur bunu. Hepsi bir uzaklaşır, ona sanki canavar oymuş gibi bakarlar. Ee, orada çok önemli bir şey söylüyor. Zaten şoktaydım, zaten korkunç bir durumdayken, tam insana ihtiyacım varken benden şüphelendikleri için bir de o an yalnız kaldım. Üstü başı kandır ama tabii ki çocuklarını görünce çocuklarına sarılmıştır. Ama maalesef sorguya alınır. Sorgu sırasında sürekli ona baskı yaparlar. O ise der ki ben çocuklarımın şah damarlarından kesildiğini gördüm. O şekilde öldürüldüklerini gördüm. Eşimi görmedim bile daha. Benden ne istiyorsunuz? Çünkü onun kafasında da kim yaptı, neden yaptı vardır. Ama sonrasında görgü tanıkları Tahsin Bey'in olay yerine sonradan geldiğini söyleyince o serbest bırakılır ama tabii ki o, o, o şok içinde bir de bunları yaşamak zorunda kalmıştır. Ve İlknur yirmi yedi kesici alet darbesiyle öldürülmüştür. Zaten ambulansla hastaneye doğru giderken arkadaşlar kan kaybından vefat eder. yirmi yedi kez. Çocuklarını kurtarabilirim, çocuklarımı kurtarabilirim umuduyla o haliyle kapıyı aralayıp merdivenlerden dört kat sürünerek aşağıya iner. Tam kapıya ulaşır. O sırada komşular dışarıya çıkarlar. Yukarıdan aşağıya doğru inmektedirler. İlknur'u görürler ve hemen ambulansa haber verirler. O kapıyı açması sayesinde zaten o gaz patlaması gerçekleşmemiştir. Yoksa evde bir patlama olacaktır.
Can havliyle işte oraya kadar da ulaşmıştır. O sayede zaten hemen keşfedilmişlerdir. Ve polis araştırmalarına devam eder. Bu kez komşuların tek tek ifadeleri alınmaya başlanır. Ve endişeyle Okan diye biri açar. Ondan aslında biraz şüphe duyarlar ama yani birkaç kişiden daha şüphe duyduklarından dolayı devam ederler. Sonrasında e, ellerinde pek kanıt yoktur aslında. Sadece sigara izmariti bulurlar. Bir de içilmiş bir portakal suyu bardağı. Bunu hemen tabii ki kanıt olarak incelemeye alırlar. Ama şundan emindirler. Bu tanıdık biri. Çünkü neden kimsenin dikkatini çekmesin girip çıkan bir yabancı kişi? Bunun üzerine e, eşleşme yap, işte D N A e, bulunur. Yapılan e, eşleşmelerde işte alınan örneklerle komşulardan alt komşu Gökhan'ın D N A'sına uygun çıkar. O bulunan D N A örneği. Yalnız birebir uymaz. Bu ne gösterir onlara? Gökhan'ın ailesinden biridir bu. Gökhan değildir ama onun ailesinden biridir. Onun ailesini sorgularken de kimden şüphelenmişlerdir? Onun erkek kardeşinden şüphelenmişlerdir. Ve şu da vardır, erkek kardeşinin elinde aynı zamanda bıçak izini de görmüşlerdir. O da yaralıdır. Terminale doğru giderken pislik canavar onu yakalarlar. Hemen e, iftira atmaya başlar anında. Tahsin Bey'e iftira atar, İlknur'a bile iftira atar, o halde bıraktığı kadına bile iftira atar. Öyle bir şeref yoksunudur. Aslında Tahsin Bey en küçük kardeş diye düşünmüştür. Yani bunu duyunca şok olur. Bu çünkü askerden yeni gelmiştir. Pek de tanımaz bunu. Ama gördüğü kadarıyla bile hoşlanmamıştır bundan. O yüzden de pek ilgisi yoktur. Ama küçük kardeşe iş ayarlamıştır, tanır. Hatta kendi kendine düşünür ki, düşünür ki ya bak ben ona iyilik yaptım. Bunu mu yapacaktı ve neden yaptı bunu bize? Neticede yakalanır e, terminalde, getirilir sorguya. İftiralarını da atar ama tabii ki somut deliller mevcut olduğundan tutuklanır. Buna rağmen yalnız çok takdir ettim Tahsin Bey'i. Videoda şöyle diyor, suç birey, bireyseldir. Yani ailesi ne yapsın? Her ne kadar anne nasıl, baba nasıl yetiştirirse yetiştirsin, kişi kendi kararını kendi vermelidir ve kendini yetiştirmelidir. Yani böyle bir olayda bile böyle bir olgun yaklaşım, çok takdir ettim kendisine.
Olay şöyle gerçekleşmiştir arkadaşlar. Bu meğerse birkaç kişinin evine girmiş zaten hırsızlık yapmak için. Sonrasında bakmış ki abisi evde yok, eve gelmiş. Hemen üst komşuya çıkıp orada da hırsızlık yapmak istediğini söylüyor. O şekilde anlatıyor. Hatta polise şöyle diyecektir. Ben hap attım, uyuşturucu e, hap etkisi altındaydım. Sadece hırsızlık için gittim o eve. Ama Tahsin Bey emindir ki sadece hırsızlık için değil. Cinsel istismar saldırı için gitmiştir ki bir psikolog da aynı yorumu yapar. Der ki olayın gelişimi hiç de sadece e, hırsızlık için gidilmişi, gidilmişe benzemiyor. Gider kapıyı çalar, İlknur kapıyı açar. Hani görmüştür, görmekten tanıyordur onu zaten ve der ki doğalgaz vanasında bir sorun var, gelip bakabilir miyim? E, kadıncağız da tabii ki öyle olduğunu düşündüğünden içeri alır. Sonrasında su ister. Gider İlknur suyu getirir. Bunun üzerine hemen para istediğini söyler. İlknur ise evde para olmadığını ama cep telefonunun olduğunu, lütfen cep telefonu al ve git der. Ama bunun üzerine saldırgan hemen İlknur'la dedişmeye başlar, onu tartaklamaya başlar. İlknur ise kendini savunur. Kendini savunduğu için kapüşonunun e, ipini çözer, İlknur'un ellerini bağlar. O sırada tabii ki o yavrular orada, o dört yaşındaki Batuhan, bir buçuk yaşındaki İnci Melek bağırmaktadır. Çünkü annesinin bağırışlarını da görmektedirler. Bunun üzerine o şeref yoksunu gider ve e, önce dört yaşındaki Batuhan'ı katleder. Sonrasında bir buçuk yaşındaki İnci Melek'i. Ve arkadaşlar, polisleri ağlatan ifade, ifadenin yeri veya tüm Türkiye'yi eminim o zaman da bir buçuk yaşındaki İnci Melek bu durumda. O sırada tabii ki o çocukları katlettikten sonra kadıncağızı da katletmiştir. Hepsi o şekildeyken çocuk üç metre uzaklıktaki annesine sürünerek gider. Yani annesinin kucağına yatar ve bu onu görür. Buna rağmen demez ki ya bir nasıl bir şeydir bu? Yani bunu görünce bir kere bir insan kendine gelmesi lazım. Ama insan tabii. Ve oradan kaçıp git bari. Hayır. Bunu gördükten sonra çocuğun ölmediğini fark ettiği için çocuk ölene kadar devam eder.
Yani korkunç, böyle akıl almayacak bir olay. Bir insan nasıl bu hale gelebiliyor? Herhalde sizin bizim gibi normal insanların aklı almaz bunu. Ne kadar düşünürsek düşünelim almaz. Bunun üzerine bir de gider Tahsin Bey'in eşyalarından giyer, yakalanmasın diye, çünkü üstü başı malum. Kendi eşyalarını da torbaya koyar ve defolup gider. Ama gitmeden evvel de işte doğalgazı yakar ki, açar ki e, patlama olsun, hiçbir kanıt kalmasın geride diye düşünür. Ve arkadaşlar işte bu itirafları da yaptıktan sonra mahkeme kararı verir. Bakırköy on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen son duruşmada onun ne söyleyeceği sorulduğunda hala bu kadar süre sonra şunu söyleyecektir. Bu olayı yaptığımı kabul ediyorum. Bu olayın içinde olduğum için pişmanım. Her defasında kendini saf olarak gösteren Tahsin İslam'ın oyununa geldiğim için çok üzgünüm der. Ama bu iftirasına, hala iftirasına rağmen mahkeme heyeti Okan Çavdar'ı üç cana kıydığından vahşice üç kez ömür boyu hapis cezasına çarptırır. Arkadaşlar bu kadar süre geçmiş duruşmaya kadar. Yani hala katlettiği ailenin babasına böyle iftira atabiliyor. Yani hastalığının boyutunun artık boyutun şeyi yok yani, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Üç kez ömür boyu hapis bile bilmiyorum, benim benim içimi soğutmadı. Bu bile benim içimi soğutmadı. Yani gerçekten çok korkunç bir olaymış. Bir ailenin de bu şekilde imtihanı mı nedir bilmiyorum arkadaşlar. Böyle. Ben de sizin isteğiniz üzerine anlatmış oldum. Yani nur içinde yatsınlar. Geride kalanlara tabii ki hala sabır diliyorum. Kimse böyle bir şeyi bir daha asla yaşamasın diyorum. O cani de ne diyeyim? Yani o, o insan değil zaten. Ona ne desek e, hafif kalacak. Bugünkü olayımız da buydu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ne diyoruz? Güvende kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Antenlerinizi açık tutun. Hepiniz hoşça kalın.